Pek çok danışanım ödem problemi yüzünden bana soru soruyor. Bu ödem neden olur, nasıl baş edebiliriz diye. Eğer tuzlu yediyseniz, fazla su içmediyseniz ya da turşu gibi, soyalı yiyecekler gibi yine vücutta ödem tutan besinler aldıysanız ya da adet döneminiz yakınsa ya da kabızlık varsa, sindirim sisteminizde bir problem varsa ödem gerçekleşebilir. Ödeme iyi gelen 5 tane meyve söyleyeceğim şimdi size. Birinci sırada ananas geliyor. Ananasın ödem çözücü özelliği var. Ben sabah kahvaltılarında 3 dilim ananası üzerine tarçınla tüketiyorum. Hatta yanına maydanozu ekliyorum. Limonlu bir sebze olarak çok güzel sonuç alıyorum. 2. Muz. Neden muz? Çünkü muzun içerisinde potasyum var. Sodyum ve potasyum birbirlerini dengeliyorlar. 3. Kayısı. 4. Kavun. Kayısı ve kavun da yine muz gibi potasyum içerikleri sebebiyle önemli. Eğer yaz ayındaysanız kavun, kış ayındaysanız muz sizin için bu görevi görür. Ve geldik 5.'ye. 5. ne biliyor musunuz? Salatalık. Salatalık sizi şaşırtmasın meyve değil diye. İçinde çekirdeği olan her şey meyvedir. Aynen domates gibi. 5. meyvemizde ödeme karşı kullanabileceğiniz su oranı çok yüksek ve kalorisi çok düşük olan salatalık.